on iki Eylül'den daha da kanlı bir darbe, daha da köklü bir darbe, daha da korkunç bir darbeydi.
Arkadaşlar merhaba. Şimdinin gençleri bilmez. Türkiye öyle sıkıntılı zamanlardan geçti ki bir değil, yüz değil, binlerce film çıkar sadece doksan üç senesinde yaşadıklarımızda. Hem de ne filmler. Türkiye'nin en karanlık yılı olarak anılan bin dokuz yüz doksan üç yılında yaşanan pek çok olayın aydınlatılamaması Türkiye için hala bir utanç vesikasıdır. bin dokuz yüz doksan üç yılında yaşanan Uğur Mumcu cinayeti, otuz üç erin şehit edilmesi, Eşref Bitlis'in ölümü, Adnan Kahveci'nin ölümü, Madımak, Başbağlar katliamı ve en önemlilerinden biri olan Turgut Özal'ın ölümü gibi çok sayıdaki olayın üzerinden sır perdesinin hala kalkamamış, kaldırılamamış olması ne acı. Mehmet Akif Ersoy ne demişti? Geçmişten adam hisse kaparmış. Ne masal şey, beş bin senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Ne yazık ki yaşananlardan ders almayı öğrenemediğimiz için acılar hep tekrarlanıp duruyor. Geçmişten ders çıkarmak içinse yaşananların unutulmaması gerekiyor. Ve maalesef çok unutkan bir milletiz. Bugün yirmili yaşlarında olan gençler, özellikle sizlere sözüm. Şimdi doksan üç yılına bir uzanalım, o yılları bir hatırlayalım, neler yaşadık, bilmeyenlerimiz öğrensin, unutanlarımız hatırlansın. O günlerden bugünlere bir uzanalım. yirmi dört Ocak Uğur Mumcu'nun öldürülmesi. Uğur Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Ankara'da sabah işine gitmek için arabasına bindiğinde arabasına yerleştirilmiş olan C dört tipi plastik bombanın patlaması sonucu öldürüldü. Suikastin hemen ardından olay yerinde inceleme yapan uzmanların hiçbir delil bulamadığı, patlamayla etrafa dağılan ve cımbızla toplanması gereken delillerin yok edildiği söylenmişti. Suikastin failleri olarak yıllarca İslami hareketler hedef gösterildi. FETÖ döneminde ise Ergenekon işaret edildi. Mumcu'nun ölümünden sonra dönemin Başbakanı Süleyman Demirel bu cinayeti çözmenin devletin namus borcu olduğunu söylemişti. O namus borcu hala ödenmiş değil.
Uğur Mumcu ölümünden önce yolsuzluklar, terör sorunu, MİT ve Öcalan'ın bağlantısı gibi birçok konuda çalışmaları vardı. Çok özel dosyalar üzerinde çalışıyordu. Yurt dışında bulunan organize suç örgütü lideri Sedat Peker de geçtiğimiz yıl yapmaya başladığı ifşalarında bu suikastle ilgili Mumcu'nun çalıştığı uyuşturucu dosyasına dikkat çekerek Mehmet Ağar'ı işaret etmişti. Sedat Peker şu ifadelerini kullanmıştı. Uğur Mumcu görüşüne katılırsınız katılmazsınız. Bence şehittir. Neden öldürüldü? Öldürüldüğü zaman yazdığı yazılara bakın. Terör bölgelerinde uyuşturucu tarlaları olur. Satışları olur, silah ticareti olur. Uğur Mumcu şehit ediliyor. Yanına ilk gelen kim? Katil en önce gelir. Mehmet Ağar. Eşine diyor ki ben buradan bir tuğla çekersem devlet aşağı iner. Bu meşhur bir sözdür. Devletin içinde yaşayanlar bunu bilirler. Uğur Mumcu temiz adam, saf adam, tek başına bir adam. Gelelim beş Şubat'a, on iki gün sonra. Arkadaşlar, Adnan Kahveci'nin şüpheli trafik kazası. Tarih beş Şubat bin dokuz yüz doksan üç. Anavatan Partisi'nin genç ve yetenekli isimlerinden Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın yeniden siyasete dönme planındaki kilit ismi olan dönemin Maliye Bakanı Adnan Kahveci Bolu yakınlarında sır dolu bir trafik kazası geçiriyor. Kahveci, eşi ve henüz on yedi yaşındaki kızları orada hayatlarını kaybediyor. Ancak kaza ilginçtir. Sözde Kahveci ters yola girmiştir. Oysa onu tanıyanlar Adnan Kahveci'nin asla hız yapmadığını, çok dikkatli araç kullandığını söyler. Üstelik Adnan Kahveci de o günlerde tıpkı Uğur Mumcu gibi bir Kürt raporu üzerinde çalışıyordur. Ölümünün üzerindeki sis perdesi asla kalkmadı. on yedi Şubat Eşref Bitlis'in uçağının düşmesi. Jandarma Genel Komutanlığı görevini yürüten Eşref Bitlis'in on yedi Şubat'ta uçağının düşmesi sonucu şehit edilmesi teknik bir arızadan dolayı sıradan bir kaza olarak görülmüştü. Kazanın olmasının hemen ardından bölgenin güvenliği alınıp inceleme yapılması gerekiyordu. Ama enkaz parçaları hemen toplandı, yok edildi. Yani soru işaretleri doğdu. Dönemin Genelkurmay Başkanlığı Genel Sekreteri Yaşar Büyükanıt kazadan hemen sonra yaptığı açıklamada kaza buzlanma nedeniyle olmuştur diyerek suikast ihtimalinin olmadığına işaret etmişti. Eşref Bitlis'in görev yaptığı dönemde P K K ile mücadele için özel çalışmalar yaptığı, hatta dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a çekiç güçün P K K'ya yardım ettiğini kanıtlayan belgeler gönderdiği, P K K sorununa çözüm için de mektup yazdığı ortaya çıkmıştı. Kazada Eşref Bitlis'in çok gizli damgalı evrakların bulunduğu önemli bir çanta taşıdığı, bu çantanın içerisindekilerinin kaybolduğu biliniyor.
Eski Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'le birlikte görev yapan yedi subay da daha sonra ya suikaste uğradı ya da şaibeli kazalarla hayata veda etti. Ve on yedi Nisan Turgut Özal'ın ani ölümü. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Özal'ın doksan üçte ölümünün ardından spor yaptıktan sonra kalp krizi geçirip öldüğü iddia edilmişti. Özal'ın daha önce de kalp rahatsızlığı geçirmesi ve fazla kiloya sahip olması bu ölümün doğal olduğu yorumlarına sebep olmuştu. iki bin on iki yılında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Devlet Denetleme Kurulu'nu görevlendirmesinin ardından hazırlanan rapordaki detaylar tüm bilinen ezberleri bozmuştu. Ölümün şüpheli olduğu vurgusu yapılsa da arkadaşlar gizem ortadan kalkmadı. Burada duralım. Burada duralım çünkü dört önemli isimden bahsettik. Arkadaşlar, Uğur Mumcu'dan, Eşref Bitlis'ten, Adnan Kahveci'den ve Turgut Özal'dan. Dört ay içinde bu dört isim ölüyor arkadaşlar. Bir bağlantı var mı dersiniz? Şimdi cihazınızın sesini biraz daha açın. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, zili de, bildirim zilini de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Bakın, Uğur Mumcu çok önemli bilgilere ulaştı. Hala ne olduğu bilinmiyor ama bilinen Türkiye'nin kaderine etki edecek bilgiler bunlar. Mumcu telaşla Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a gitti. Özal, Eşref Bitlis Paşa ile görüş ve birlikte gelin bana dedi. O kadar önemsedi ki bu bilgileri, Özal bu durumdan çok değer verdiği, özel planlar yaptığı Adnan Kahveci, danışmanı Adnan Kahveci'yi de bilgilendiriyor. Bu telefon konuşmasından sonra arkadaşlar her ne olursa oluyor, bu dörtlü bir daha bir araya gelemiyor. Bakın, gelmedi demiyorum, gelemiyor. Dört ay içinde dördü de ölüyor. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Uğur Mumcu öldürüldü. Mumcu'nun öldürülmesinden on iki gün sonra da Adnan Kahveci. Garip bir trafik kazası. Adnan Kahveci'nin nasıl öldüğünü anlattım az önce. Bu ölümden de on iki gün sonra arkadaşlar Eşref Bitlis Paşa ölüyor. Onun da nasıl öldüğünü az önce anlattım. Özal anlamıştı aslında meseleyi. Ama artık çaresizdi ve yalnızdı. Planları vardı ama hayata geçirilemeyecek kadar zor planlar ve zamanda kalmamıştı. Çünkü artık Özal da hedefteydi. Eşref Paşa'nın öldürülmesinden iki ay sonra arkadaşlar Turgut Özal da ani bir şekilde vefat etti. Özal'ın ölümüyle durmadı tabii o karanlık odaklar. Özal'ın ölümünden bir hafta sonra Bingöl'de silahsız askerleri taşıyan otobüsü durdurdular. Tarih yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üç. Yer Elazığ Bingöl Kalayolu. otuz üç er vardı. Asker, silahsız asker vardı o otobüste. Hepsi P K K'lı teröristler tarafından kurşuna dizilmek suretiyle şehit edildi.
Adına ister dış güç deyin ya da başka bir şey deyin. Ne derseniz deyin. O kirli emeller Özal sonrası devleti yönetenlere mesaj vermişti. Milli kararlar alıp uygulamayın. Uygularsanız başınıza gelecekler işte bunlar. Yani bin dokuz yüz doksan üç yılında yaşananlar adı konmamış bir darbeydi arkadaşlar. on iki Eylül'den daha da kanlı bir darbe, daha da köklü bir darbe, daha da korkunç bir darbeydi. Sayı olarak da, nitelik olarak da daha kanlı. Bitti mi? Hayır tabii ki. Bakın doksan üçe devam ediyoruz. iki Temmuz, Sivas Madımak Oteli. Birkaç şeriatçının birleşerek İslam'a hakaret eden Aziz Nesin'e haddini bildirme iddiasıyla başladığı iddia edilen olayın aslında o kadar da basit olmadığı yıllar geçince anlaşıldı. Pir Sultan Abdal şenlikleri için birkaç aydınla birlikte Sivas'ta bulunan Şeytan Ayetleri kitabını Türkçe'ye çeviren Aziz Nesin'in radikal İslamcıları kışkırttığı iddia edilmişti. otuz yedi kişinin Madımak Oteli'nde yanarak can vermesinin altında devlet ihtimali, devlet ihmali, karanlık güçlerin izleri net olarak ortadaydı. iki bin on iki yılında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül yaşanan bu sürecin aydınlatılması için Devlet Denetleme Kurulu'nu görevlendirmişse de ne yazık ki konu net olarak hala aydınlatılmış, aydınlatılabilmiş değil. Ve beş Temmuz Başbağlar Katliamı. Erzincan'ın Kemaliye ilçesine bağlı Başbağlar köyünde P K K tarafından otuz üç sivilin öldürülüp köyün ateşe verilmesiyle olan olay bir süre sonra Madımak olayının intikamı olarak gösterilmeye çalışıldı. Başbağlar katliamının sır perdesi yıllarca kaldırılamadı. Alevilere yönelik yapılan Madımak'ın ardından bu olayın gerçekleşmesi Alevi-Sünni nefretinin körüklenmesi için derin devletin ülkeyi terörize etmek isteyen kişileri tarafından yapıldığı yorumlarına neden olmuştu. Arkadaşlar, yirmi iki Ekim'e geldiğimizde Bahtiyar Aydın'ın şehit olduğu haberini aldık. Tuğgeneral Bahtiyar Aydın'dan söz ediyoruz. Diyarbakır'ın Lice ilçesinde başına isabet eden bir kurşunla şehit olan Tuğgeneral Bahtiyar Aydın bölgede halka yakınlığıyla biliniyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri Aydın'ın öldürülmesinin çatışma esnasında P K K tarafından olduğunu iddia etse de bazı kaynaklara göre Aydın'ın JITEM tarafından öldürüldüğü iddia ediliyor. Resmi kayıtlara P K K ile çatışmada şehit düşen en yüksek rütbeli asker olarak geçiyor. Aydın'ın dosyası Ergenekon davasında da yer almıştı. İtiraflar üzerine yeniden açılmıştı. Tuğgeneral Bahtiyar Aydın'ın jandarma içinde ki derin yapılanmayı deşifre ettiği, bununla ilgili araştırmalar yaptığı da ortaya çıkmıştı.
Yani arkadaşlar, böyle kıymetli insanların ölümünün arkasında muhakkak bir bit yeniği vardır. Yıllar sonra öyle ya da böyle bunlar ortaya çıkıyor. Ama görünen o ki kirli eller derin adı altında devletimizin en önemli noktalarına nüfuz etmiş ve buralarda maalesef ülkemizin altın değerindeki insanlarına kastetmiştir, canlarına ve bu milletin milli egemenliğine kastetmiştir. Bakın dört Kasım'a geldiğimizde Cem Ersever'in ölümüyle şok oluyoruz. Orgeneral Eşref Bitlis'in şüpheli ölümünden sonra Mart bin dokuz yüz doksan üçte bu olayı protesto etmek için askerlikten istifa eden Cem Ersever, dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte elleri önden bağlanmış, kafasına iki el ateş edilmiş şekilde Ankara Elmadağ'da bulundu. JITEM'in kara kutusu olarak da isimlendiriliyordu Ersever. Ersever'in öldürülmeden önce P K K ile yapılan mücadelede ihanet içerisindekilerden söz etmesi önemli. dört ay sonra da öldürülmüş olması bu meselenin başka bir boyut kazandığını gösteriyor. Eşref Bitlis'in şüpheli ölümü üzerine istifa dilekçesine Güneydoğu'da yetkili organlar içerisinde oluşturulan bir çete, hadiselerin gerçek boyutlarının Türk milleti tarafından görülmesini engellemektedir yazmıştı. Değerli dostlar, görünmez bir elin düğmeye basmasıyla başlayan bin dokuz yüz doksan üç yılı daha bir sürü olayla birlikte ardında bir sürü soru işareti ve hiç geçmeyecek acılar bırakarak son buldu. Türkiye o karanlık yılda, yani bin dokuz yüz doksan üçte çok ama çok şey kaybetti.